Seçim öncesi müjdeler ardı ardına gelmeye başladı. Kozaklı Belediye Başkanı yeni bir müjdenin daha duyurusunu yaptı. Nevşehir'in merkezine en uzak ilçe olan Kozaklı'da müjdelerin ardı arkası bitmiyor. İlçe Belediye Başkanı Akif Kabukçuoğlu, ilçede büyük bir eksikliği daha gideriyoruz. Siz konuşmaya, biz üretmeye devam. İlçemizdeki önemli bir eksikliği giderecek ve belediyemiz himayesinde çalışacak modern anaokulu ve kreş işine ait yapım ihalesi 18.11.2022 tarihinde belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü tarafından 8.3 milyon TL ihale edilmiştir. İlçemize hayırlı olsun dedi. Bu müjdeli haber ilçede büyük bir sevinç yarattı.